Merhaba arkadaşlar. Ders notlarımda bu videomuzda dokuzuncu sınıf fizik dersi kapsamında fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitesini inceleyeceğiz. Fakat bu konuya geçmeden öncelikle sesimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Malum mevsim geçişi ve hastalıkların arttığı bir dönemdeyiz. Sizlere de bu konuda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim bugünkü konumuza. Fizik biliminin temellerini keşfederken bu alanda hangi kariyer olanaklarının sizi beklediğini öğreneceksiniz. Fizikçiler nasıl çalışır, hangi alanlarda görev alırlar ve bilim dünyasına nasıl katkı sağlarlar? Tüm bu soruların cevabını birlikte bulacağız. Hadi bilim ve kariyer dünyasına bir adım daha atalım. Fizik, madde ve enerji arasındaki etkileşimleri inceleyen bir doğa bilimidir. Evrenin temel yapı taşlarını, bu yapıların nasıl davrandığını ve birbirleriyle olan ilişkilerini açıklamaya çalışır. Fizik, mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, kuantum fiziği gibi çeşitli alt dallara ayrılırken hem doğa olaylarını hem de teknolojik gelişmeleri anlamamıza yardımcı olur. Fizik bilimi diğer bilimlerle yakından ilişkilidir ve birçok disipline temel oluşturur. Fizik biliminin diğer bilimlerle ilişkisine hadi hep birlikte göz atalım. Fizik ve kimya arasında güçlü bir ilişki vardır. Kimya, atomlar ve moleküller arasındaki etkileşimleri incelerken fizik bu etkileşimlerin ardındaki temel kuvvetleri ve enerji değişimlerini açıklar. Kuantum fiziği, kimyasal bağları ve reaksiyonları anlamamıza yardımcı olur. Fizik bilimi, biyolojik süreçleri anlamak için kullanılan pek çok prensibe sahiptir. Örneğin biyofizik, biyomoleküllerin yapısı ve işlevi, hücresel enerji dönüşümü ve organizmaların fiziksel hareketlerini incelemek için fiziksel yasaları uygular. Astronomi ise evrenin ve gök cisimlerinin incelenmesiyle ilgilidir ve bu alanın temelini yine fizik oluşturur. Astrofizik, yıldızların, galaksilerin ve evrenin evrimi gibi büyük ölçekli olayları anlamak için fizik yasalarını kullanır. Fizik bilimi yer bilimlerinde de önemli bir role sahiptir. Jeofizik, yer kabuğundaki sismik hareketleri, manyetik alanları ve yeraltı yapılarını inceleyerek depremleri, volkanik aktiviteleri ve yer hareketlerini anlamamıza yardımcı olur. Mühendislik disiplinlerinin çoğu da fizik ilkelerine dayanır. Mekanik, elektrik, inşaat ve makine mühendisliği gibi alanlar fizik yasalarını pratik problemlere uygulayarak yeni teknolojiler ve yapılar tasarlar. Fizik, tıbbi teknolojilerde de yaygın olarak kullanılmaktadır. Manyetik rezonans görüntüleme, röntgen ve ultrason gibi tıbbi görüntüleme yöntemleri fizik prensiplerine dayalıdır. Ayrıca radyasyon tedavisi ve biyomekanik de fizik ilkeleriyle ilgilidir. Tüm bu ilişkiler fiziğin diğer alt dallarını hem teorik hem de pratik anlamda destekleyerek bu alandaki ilerlemelere katkı sağlamaktadır. Fizik bilimi çok geniş bir alan olup doğadaki farklı fenomenleri inceleyen çeşitli alt dallara ayrılır. Fizik biliminin başlıca alt dalları nelermiş? Gelin hep birlikte bakalım.
Klasik mekanik, hareket, kuvvet ve enerji arasındaki ilişkileri inceler. Newton yasaları cisimlerin hareketini ve etkileşimini anlamak için temel oluşturur. Klasik mekanik günlük yaşamda gözlenebilir nesnelerin davranışlarını açıklar. Termodinamik, ısı, enerji ve iş arasındaki ilişkileri inceleyen bir alt daldır. Termodinamiğin yasaları enerji dönüşümlerini ve sistemlerin dengede nasıl davrandığını açıklar. Motorlar, buzdolapları gibi pek çok teknolojik cihaz termodinamik prensiplerle çalışır. Elektromanyetizma ise elektrik ve manyetizma arasındaki etkileşimleri inceler. Elektriksel yüklerin ve manyetik alanların nasıl davrandığını açıklayan Maxwell denklemleri bu alanın temelini oluşturur. Elektronik cihazlar, iletişim teknolojileri ve güç sistemleri elektromanyetizma temeline dayanır. Optik, ışığın doğasını ve ışığın madde ile etkileşimini inceler. Kırılma, yansıma, saçılma ve optik cihazlar yani mercekler ve aynalar gibi olayları açıklar. Optik, gözle görülür ışığın yanı sıra elektromanyetik spektrumun diğer bölümlerini de kapsar. Nükleer fizik, atom çekirdeği ve nükleer kuvvetlerle ilgilidir. Nükleer reaksiyonlar, radyoaktivite ve nükleer enerji üretimi gibi konular bu alanın içindedir. Nükleer fizik, enerji üretimi, tıbbi uygulamalar, buna örnek verirsek kanser tedavisine örnek verebiliriz ve askeri alanda önemli bir rol oynar. Katı hal fiziği, katı maddelerin yapısını ve özelliklerini inceler. Özellikle kristal yapılı maddelerde elektriksel, manyetik ve termal özellikler araştırılır. Yarı iletken teknolojisi, bilgisayar çipleri ve modern elektronik cihazların gelişiminde önemli bir rol oynar. Atom fiziği ise atomun yapısı, elektron dizilimi ve enerji seviyelerini araştırır. Lazer, nanoteknoloji, yapay zeka, elektron mikroskobu, kuantum bilgisayarları, üç D yazıcı gibi pek çok alanda çalışmalar yapar. Parçacık fiziği, diğer ismiyle yüksek enerji fiziği, maddenin en temel yapı taşlarını ve bu parçacıklar arasındaki etkileşimleri inceleyen bir alandır. Kuarklar, leptonlar ve temel kuvvetler bu alanın odak noktalarıdır. Büyük hadron çarpıştırıcısı gibi deneylerle bu alandaki araştırmalar sürdürülmektedir. Fizik bilimine yön veren birçok bilim insanı vardır. Bu bilim insanları tarih boyunca yaptıkları keşifler ve teorilerle bu bilimi şekillendirmiştir. İşte fizik bilimine önemli katkılarda bulunan bazı ünlü isimler nelermiş? Gelin hep birlikte bakalım. Basralı olan İbnül Heysem, Orta Çağ'ın en büyük fizikçi, matematikçi, astronom ve filozofu olarak da önemli bir konumdadır. Optiğin gelişmesine yaptığı katkılar ile optiğin babası olarak da kabul edilmektedir. Batlamyus ise dünya merkezli evren modelini savunmuştur. Hazini, yerçekimi ve teraziler ile yaptığı çalışmalar ile tanınmaktadır. Galileo Galilei, modern deneysel bilimin öncüsüdür. Serbest düşme, ivme ve eylemsizlik ilkelerini keşfetmiş, teleskop kullanarak astronomi alanında büyük katkılarda bulunmuştur. Örneğin Jüpiter'in uydularını Galileo Galilei keşfetmiştir.
Johannes Kepler, Rönesans'ın en büyük gökbilimcilerindendir ve gezegensel hareket yasalarını bulmuştur. Yine Isaac Newton klasik mekaniğin temellerini atmıştır. Hareket yasaları ve evrensel çekim yasası fiziğin temel ilkelerindendir. Ayrıca ışığın prizma ile renklerine ayrılmasını incelemiş ve optik üzerine de çalışmalar yapmıştır. Albert Einstein, özel görelilik ve genel görelilik teorileriyle zaman, uzay ve kütle çekimi anlayışını kökten değiştirmiştir. Kütle ve enerji arasındaki denklemi açıklamıştır. Ayrıca fotoelektrik etki üzerine çalışmaları kuantum fiziğinin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Michael Faraday, elektromanyetizma ve elektrokimyaya önemli katkılarda bulunmuştur. Faraday'in elektromanyetik indüksiyon yasası elektrik motorları ve jeneratörlerin temelini oluşturur. James Maxwell, elektromanyetizma üzerine yaptığı çalışmalar ışığın elektromanyetik dalga olduğunu ortaya koymuştur. Maxwell'in denklemleri elektrik ve manyetik alanların birleşik bir teoriyle açıklanmasını sağlamıştır. Stephen Hawking, kara delikler ve kozmoloji üzerine önemli katkılarda bulunmuştur. Hawking, ışınımı teorisi kara deliklerin ışıma yaparak enerji kaybettiğini ve sonunda buharlaşabileceğini öne sürer. Bu bilim insanları fizik bilimine katkılarıyla bilimin ilerlemesine büyük katkı sağlamış, günümüzde kullanılan birçok teknolojinin temelini atmışlardır. Bilim insanlarının genel özellikleri onların bilimsel başarıya ulaşmalarında ve keşifler yapmalarında önemli rol oynayan niteliklerdir. İşte bilim insanlarında yaygın olarak görülen bazı temel özellikler neler? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Bilim insanları doğayı ve evreni anlamaya yönelik derin bir meraka sahiptirler. Yeni şeyler keşfetme arzusu ve çevrelerindeki dünyayı sorgulama isteği bilimsel araştırmanın başlangıç noktasını oluşturur. Bilim insanları analitik düşünür, olayları sistematik ve mantıklı bir şekilde analiz eder. Karmaşık problemlerin altına inerek neden-sonuç ilişkilerini bulma ve verileri doğru bir şekilde değerlendirme yetenekleri gelişmiştir. Eleştirel düşünme, bilim insanlarının bilgiyi sorgulamasını ve mevcut hipotezlere karşı açık fikirli olmalarını sağlar. Bir fikri sadece kabul etmek yerine doğruluğunu test etmek ve çelişkili kanıtlar aramak bilimsel sürecin önemli bir parçasıdır. Sabırlı ve de azimlidirler. Bilimsel araştırmalar uzun sürebilir ve birçok deneme yanılma içerir. Bilim insanları başarısızlıkların üstesinden gelmek için sabırlı ve kararlıdırlar. Başarıya ulaşmak için defalarca deneme yapmaya ve sonuçları beklemeye istekli olmalıdırlar. Bilim insanları gözlemleri ve deneyleri yaparken küçük ayrıntılara dikkat ederler. Doğru sonuçlara ulaşabilmek için deneylerdeki ve verilerdeki en küçük değişiklikleri bile fark etmeleri gerekir. Bilimsel keşiflerde yaratıcılık önemli bir rol oynar. Bilim insanları mevcut bilgileri yeni bir bakış açısıyla ele alarak daha önce düşünülmemiş çözüm yolları bulabilirler. Özellikle problem çözme süreçlerinde yaratıcı olmak yeni hipotezler geliştirmeye yardımcı olur.
Bilim insanları objektiftir. Çalışmalarında tarafsız ve nesnel olmalıdırlar. Kişisel görüşler ve ön yargılar bilimsel sonuçları etkilememelidir. Hipotezler yalnızca kanıtlara dayanarak kabul edilmelidir. Bilim insanları eleştiriye açık olmalı ve başkalarının fikirlerini değerlendirmeye istekli olmalıdırlar. Bilimsel süreç farklı görüşler ve eleştirilerle gelişir. Bilim insanları eleştirilerden öğrenmeye ve çalışmalarını geliştirmeye odaklanır. Bilim sürekli gelişen bir alandır ve bilim insanları yeni bilgileri takip etmeye, öğrenmeye ve kendi bilgilerini güncellemeye istekli olmalıdırlar. Yaşam boyu öğrenme bir bilim insanının kariyerinin önemli bir parçasıdır. Bilim insanları bulgularını açık ve anlaşılır bir şekilde paylaşma becerisine sahip olmalıdır. Araştırma sonuçlarını yayınlama, sunma ve açıklama bilimin ilerlemesi için hayati önem taşır. Hem yazılı hem de sözlü olarak güçlü iletişim becerileri bilim çalışmalarının başkalarıyla paylaşılmasını sağlar. Birçok bilimsel çalışma ekip çalışmasını gerektirir. Bilim insanları farklı uzmanlık alanlarından insanlarla işbirliği yaparak daha geniş projeler üzerinde çalışır. Ekip içinde uyumlu çalışmak bilimsel e, ilerlemeyi hızlandırır. Yine bilim insanları araştırmalarında etik kurallara bağlı kalmalıdır. Verilerin doğru sunulması, insan ve hayvan deneylerinde etik kurallara uyulması gibi hususlar bilimsel dürüstlük ve güvenilirlik açısından önemlidir. Bu özellikler bilim insanlarının çalışmalarında başarılı olmalarına ve yeni bilimsel keşifler yapmalarına olanak tanır. Fizik bilimi geniş bir yelpazede kariyer olanakları sunar ve bilim ile teknoloji alanında faaliyet gösteren birçok kurum ve kuruluşta fizikçilere ihtiyaç duyulur. İşte fizik bilimiyle ilgili kariyer olanaklarının öne çıktığı bazı alanlar nelerdir? Şimdi bunlara bir göz atalım. Fizik mezunları üniversitelerde öğretim üyesi olarak akademik kariyer yapabilir ve bilimsel araştırmalara katılabilir. Fizik, matematiksel fizik, kuantum fiziği, astrofizik gibi birçok alanda uzmanlaşma imkanı vardır. Öğretim üyesi, araştırma görevlisi, laboratuvar yöneticisi olabilirler. Ar G E yani araştırma geliştirme departmanları yeni teknolojilerin geliştirilmesi ve mevcut teknolojilerin iyileştirilmesi için fizikçilere ihtiyaç duyar. Özellikle yarı iletken teknolojileri, malzeme bilimi, enerji üretimi, nanoteknoloji ve optik sistemler gibi alanlarda fizikçiler önemli roller üstlenir. Yine fizik mezunları Ar Ge mühendisi, bilim insanı, proje yöneticisi olabilirler. Savunma sanayi fizikçilerin bilgi ve becerilerini yüksek teknoloji silah sistemleri, radarlar, iletişim sistemleri ve uzay araştırmaları gibi konularda kullanır. Bu alanda çalışan fizikçiler lazer sistemleri, balistik hesaplamalar ve elektromanyetik uygulamalar gibi teknolojilerin geliştirilmesine katkıda bulunur. Savunma teknolojileri mühendisi, sistem mühendisi ya da füze sistemleri uzmanı olabilirler. Enerji üretiminde fizik biliminden faydalanan pek çok alan vardır. Nükleer enerji tesislerinde çalışan fizikçiler, nükleer reaksiyonların güvenliği ve verimliliği üzerinde çalışırlar. Aynı şekilde yenilenebilir enerji teknolojilerinin güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi geliştirilmesi ve iyileştirilmesinde de önemli rol oynarlar. Nükleer fizik mühendisi, enerji danışmanı, enerji sistemleri analisti olabilirler.
Uzay ve havacılık sektöründe de fizikçiler uzay araştırmaları ve astronomi alanında çalışmalar yaparak evrenin yapısını ve işleyişini anlamaya katkıda bulunurlar. Uzay araçları, uydular ve roketlerin geliştirilmesi ve test edilmesi gibi teknik görevlerde yer alırlar. Ayrıca astrofizik alanında gök cisimlerini ve galaksileri inceleyebilirler. Yani bu alanda da uzay bilimci, astrofizikçi, uydu teknolojileri uzmanı olabilirler. Telekomünikasyon ve optik iletişim sistemlerinin geliştirilmesinde fizikçilere ihtiyaç vardır. Fizik bilimi, sinyal işleme, veri iletimi ve kablosuz haberleşme sistemleri gibi alanlarda teknolojik ilerlemeleri destekler. Telekomünikasyon mühendisi, optik iletişim uzmanı, veri analisti olabilirler. Yine tıp ve medikal teknolojide tıbbi görüntüleme cihazları ve radyoterapi gibi uygulamalarda fizikçiler görev alır. Ayrıca e, biyofizik, biyomedikal mühendisliği ve medikal teknolojilerin geliştirilmesinde de rol oynarlar. Tıbbi fizikçi, radyolog, biyomedikal mühendisi olabilirler. Fizikçiler atmosferin fiziksel süreçlerini inceleyerek iklim değişikliği, hava olayları ve çevresel sorunlar üzerinde çalışabilir. Ayrıca çevresel izleme teknolojilerinin geliştirilmesinde de rol oynayabilirler. Atmosfer bilimci, çevre fizikçisi, iklim modelleme uzmanı olabilirler. Nanoteknoloji ve malzeme bilimi, fizikçilerin katı hal fiziği ve kuantum mekaniği bilgilerini kullanarak yeni malzemeler geliştirdiği bir alandır. Özellikle elektronik, optik ve enerji alanlarında bu malzemeler teknolojik ilerlemeleri destekler. Malzeme bilimci, nanoteknoloji uzmanı, araştırma mühendisi olabilirler. Fizik bilimi çok çeşitli sektörlerde önemli kariyer fırsatları sunar ve fizikçiler bu sektörlerin teknolojik gelişimine katkıda bulunurlar. Türkiye'de ve dünyada bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren birçok önemli kurum ve kuruluş vardır. Bu kurumlar bilimsel araştırmaları destekler, teknolojik gelişmeler sağlar ve yenilikçi projelere öncülük eder. İşte Türkiye'de ve dünyada öne çıkan bazı bilim ve teknoloji kuruluşları. Türkiye'de bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren kurumlardan bazıları nelermiş bakalım. TÜBİTAK yani Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Türkiye'nin en büyük bilimsel araştırma ve teknoloji geliştirme kurumudur. Araştırma projelerini fonlar, bilimsel yayınlar yapar ve ulusal teknoloji stratejilerini destekler. TÜBİTAK'ın faaliyet alanları bilimsel araştırmalar, inovasyon, teknoloji geliştirme ve akademik projelerdir. Aselsan Askeri Elektronik Sanayi, Türkiye'nin en önde gelen savunma sanayi şirketlerinden biridir. Savunma teknolojileri, elektronik sistemler ve telekomünikasyon üzerine çalışır. Aselsan'ın faaliyet alanları savunma sanayi, elektronik mühendisliği, radar sistemleri ve askeri iletişimdir. TAEK, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu ise nükleer enerji ve nükleer teknoloji araştırmalarında faaliyet gösteren devlet kurumudur. Enerji üretimi ve nükleer güvenlik çalışmaları yürütür. Faaliyet alanları nükleer enerji, radyasyon güvenliği, nükleer araştırmalardır.
T U A, Türkiye Uzay Ajansı ise Türkiye'nin uzay araştırmaları ve teknolojileri alanında faaliyet gösteren devlet kurumudur. Türkiye'nin uzay programını yürütür. Uzay araştırmaları, uydu teknolojileri, roket ve uzay sistemleri faaliyet alanları arasındadır. Bir de dünyada bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren kurumlardan bazıları nelermiş onlara bakalım. Ee, NASA, Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay araştırmaları ve havacılık alanında faaliyet gösteren Ulusal Uzay Ajansı'dır. İnsanlı uzay uçuşları, gezegen araştırmaları ve astronomi üzerine çalışır. Faaliyet alanları uzay araştırmaları, havacılık teknolojileri ve roket sistemleridir. CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır, İsviçre'dedir. Büyük hadron çarpıştırıcısı ile temel parçacık fiziği araştırmaları yapar. Faaliyet alanı par- parçacık fiziği, kuantum mekaniği ve evrenin yapısıdır. E S A, Avrupa Uzay Ajansı, uzay araştırmaları ve teknolojilerinde faaliyet gösterir. Uzay keşifleri, uydu sistemleri ve insanlı uzay misyonları gibi projeler yürütür. Faaliyet alanları uzay keşfi, uydu teknolojileri ve uzay bilimidir. Bu kurum ve kuruluşlar bilim ve teknolojinin ilerlemesinde büyük rol oynar ve küresel ölçekte yenilikçi projelere öncülük ederler. Hem Türkiye'de hem de dünyada bu kuruluşlarda kariyer fırsatları, bilimsel araştırmalar ve teknoloji geliştirme süreçlerine katılmak için geniş bir yelpazede olanaklar sunar. Bugün Ders Notlarım kanalımızda Fizik Bilimi ve Kariyer Keşfi ünitesinde fizik biliminin önemini ve bu alandaki kariyer fırsatlarını keşfettik. Unutmayın, fizik sadece evreni anlamamızı sağlamaz. Aynı zamanda teknoloji, enerji, tıp ve daha birçok sektörde önemli roller üstlenir. Siz de gelecekte bu alanlarda çalışabilir, bilim dünyasına katkıda bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.